Kardeşlerim, hepimiz çok çok iyi biliyoruz ki eğer istersek, eğer arzu edersek, eğer Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın bize emrettiği istikamette bir elin parmakları gibi birbirimize kenetlenir ve kardeş olmanın gereğini yerine getirirsek bölgemizdeki tüm sorunları kolayca aşabiliriz. Bunun için gerekli güce sahibiz. Bunun için yeterli akla, birikime, tecrübeye sahibiz. Buhara'da, Semerkant'ta, İsfahan'da, Bağdat, Kahire, Gırnata, Kurtuba ve İstanbul'da daha nice şehrimizde tarihte kurduğumuz o parlak medeniyetleri, o barış atmosferini eğer istersek, eğer bir ve beraber olursak yeniden inşa edebiliriz. Bizim birbirimizle konuşmak için aracılara ihtiyacımız yok. Bizim birbirimizle konuşmak için tercümanlara ihtiyacımız yok. Biz gönül diliyle zaten konuşuyoruz. Biz aynı kıbleye dönen insanlar olarak gönül diliyle, kalp diliyle konuşabilir, aramızdaki meselelere, bölgemizdeki meselelere, hatta yeryüzünde insanlığı ilgilendiren her soruna karşı ortak etkili bir mücadele verebiliriz. İşte görüyorsunuz, Müslümanlar sustuğunda, İslam dünyasının yöneticileri elleri kolları bağlı oturduğunda her mezhep kendi taraftarının arkasında durup diğerine yapılan zulme tepkisiz kaldığında işte o zaman devreye başkaları giriyor. İşte o zaman devreye fitneciler giriyor. Devreye teröristler giriyor. Devreye modern Lawrence'ler giriyor. Suriye'de her gün altını çizerek söylüyorum. Bizim öz be öz kardeşlerimiz öldürülüyor. Ama bunlarla ilgili kararları biz değil, başkaları alıyor, başkaları veriyor. İslam coğrafyasında her gün onlarca masum insanın katledilmesine seyirci kalınırken, buna hiç ses çıkarılmazken, hatta bu katliamlar desteklenirken hiçbir ülkede, hiçbir şehirde güvenlikten söz edilemez. Bakın sadece 2014 yılında Gazze'de çoğu çocuk ve kadın olmak üzere yaklaşık 2500 insan alçakça katledildi.
Birleşmiş Milletler ses çıkardı mı? Çıkarmadı. Bunu görmezden geldi. Avrupa Birliği bunu duymazdan geldi. İnsanlık bu devlet terörü karşısında, bu çocuk katilleri karşısında maalesef susmayı tercih etti. 2014 yılında 2500 kişiyi acımasızca katleden İsrail Başbakanı hiç utanmadan, sıkılmadan, ar haya etmeden Paris'teki terör karşıtı yürüyüşe katılıyor.